Merhabalar sevgili güzel dostlarım, merhabalar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Evet, bugün sizlerle ex partner açılımı yapacağız. Ex partnerimiz geri dönecek mi? Ex partnerden bir dönüş olacak mı? Benim hakkımda neler düşünüyor? Nasıl bir tavır içerisinde? Bana karşı davranışları nasıl? Bunlara bakacağız sevgili dostlar ama tabii ki ne yapıyoruz? Deste seç. Gördüğünüz gibi iki tane destemiz var burada. İki destemizden almamız gereken mesajı almaya gayret edeceğiz. Her zaman için çok fazla uzun konuşmadan direkt başla, başlamak istiyorum. Ama tabii ki de böyle bir şey, bu sefer de şöyle bir şey yapacağım. O destedeki kişinin enerjisinden bahsedeceğim. Bu enerjisini de e, Katina destesinden alacağım arkadaşlar. Kadın ne durumda, erkek ne durumda diye enerjileri yoklamak adına. Karakterlerini değil, enerjilerini yoklayacağız bugün. Evet sevgili arkadaşlar, ben pembe desteğiyle başlıyorum. Sizler durdurabilir videoyu, isterseniz odaklanabilirsiniz ya da ilk aklınıza gelen benim için pembe deste, benim için gold deste dediğiniz anda sizin için o deste size mesaj verecektir. Bunu unutmayın. Kafanızı karıştırmayın lütfen. Kafa karışıklığı insanın içindeki, yani e, burada kendiniz bir karar eğer veremezseniz kendi hayatınızla ilgili zaten bocalamaya devam edersiniz. O yüzden yapacağımız şey nedir? Direkt kararlı olmak. Kararlı dönemlerden geçiyoruz. Zaten onu da anlatacağım. Başak Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek yirmi yedi Şubat'ta. Ben bunları size yirmi iki Şubat gibi anlatmaya başlarım sevgili arkadaşlar. Nelere dikkat edeceğiz? Neler olması gerekiyor? Nasıl davranmamız gerekiyor da göreceğiz zaten. Evet, ben şimdi pembe desteğiyle çok fazla lafı uzatmadan başlıyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle beylerin, yani siz bayan mısınız, bey misiniz, artık hangisisiniz? Eril ve dişil enerjiyi burada seçiyoruz ex partner. Aklınızdaki kişi eğer ki bir erkekse onun enerjisini seçiyorum. Evet sevgili arkadaşlar, sizlerin böyle gözünüzün önünde hangisi o? Sizin de bir seçiminiz var mı acaba? Bana sanki şu daha net geldi. Evet, ex partner enerjisini aldık sevgili arkadaşlar. Şimdi dişil enerjinin Şah'la geldi. Şah bize neden bahsedecek? Ben de çok merak ediyorum. Şah kısa süreli ilişkiler sever, uzun soluklu ilişkiler sevmez. Dili çok tatlı olur, güzel güzel konuşmayı sever. Yasak ilişkideki olan kişidir. Ailenin izin vermediği bir kişidir. Kendi hayatınızda bu insanı ortaya çıkartamıyor olabilirsiniz. Ya da bu sizi gizliyor olabilir bu kişi ilişkilerde. Siz bu konunuza göre burayı alabilirsiniz. Evet.
Dişil enerjiyi seçelim. Oo, ikisi de ruh eşi. Peki burada diyor ki aşkından susan, seven ama kesinlikle ve kesinlikle karşı tarafa taviz vermeyen ama çok büyük aşkla ona bağlı olan ve yolunu bekleyen şudur. Hani ben evet senin için bu ilişkinin içerisinde çok sevdim, çok değer verdim ama sen acaba öyle miydin? Evet, burada aşkından yanan bir kadın varken burada ise yasak ilişkideki erkekten bahsediyor. Gizli saklı görüşmelerden bahsediyor. Kısa süreli ilişkilerden bahseder. Kendi hayatında birçok kişiyle eğer görüşüyorsa size bunu e, hissettiriyor ya da siz bunu çözmeye çalışıyor olabilirsiniz. Sizin de düşüncenizde şu var. Acaba yanlış bir ilişki içerisinde miyim diye de düşünebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, burada artık sessizliğini bozmayan, sessiz sessiz kalmaya devam eden, çünkü burada bakın boğaz çakrasında bir tıkanıklık var dedi. Konuşmak istiyor ama konuşamıyor dedi. Susmayı tercih ediyor. Ama karşı tarafa baktığımız zaman evet o da seni düşünüyor ama nasıl bakalım? Nasıl düşünüyor? Soralım sorularımızı arkadaşlar. Enerjimizi bir çağıralım. Öncelikle aklınızdaki kişi erilse, eril için bir konuşma kartı alacağım. Aklınızdaki kişi dişilse bir konuşma kartı alacağım. Ama ben kendim de bir dişi olduğum için konuşurken genelde dişileri baz alarak konuşuyorum. Siz orayı kendiniz yönlendirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi aklımdaki kişi kimdir? Öncelikle şah karakteriyle bir konuşturalım bakalım ne diyor. Sayende ilk defa kaybetme korkusu yaşıyorum. Aramızda tuhaf bir bağlantı var. Ne olduğunu bilmiyorum ama keşfetmek istiyorum. Wow. Peki. Gerçek güzellik. Benim gerçek güzelliğim kendime duyduğum derin sevgiden ve dönüşebilme gücümden gelir dedi. Evet, burada da zaten suskun bir kadından bahsediyor. O da demek ki ne demek bu? Kendini bulmaya çalışan bir dişil enerji, umursamıyorum seni dedi. Bu çok güzel. Bu da ilk defa kaybetme korkusu yaşadım dedi. Çünkü bakın dişil enerji artık arkasını döndü. Eril enerji de onu hayal ediyor. Peki. Bakalım burada ex partnerden bir dönüş olacak mı sevgili arkadaşlar? Görüyoruz şimdi. Pembe desteği seçen arkadaşlar. Bakalım sizler için bugünkü mesaj nedir? Bunu da alalım. Hmm. Burada bir sevgide eksiklik, bir cimrilik, görüşememe durumlarınız söz konusu zaten dedi bize. Evet, hadi bakalım. Aşırı sahiplenme duyguları da olabilir. Aşırı sahiplenmiş de olabilirsiniz. Bakacağız. Onun enerjisinde kendisini çok fazla konfor alanından çıkamadığı bir durumda olabilir. Kaybetme korkusu, sahiplenme duygusu olabilir. Açılım bizi yönlendirecek şimdi sevgili arkadaşlar. Ne demek istediğini anlayacağız.
Bakalım pembe deste sahiplerinin bir dönüşü olacak mı? Hep beraber görüyoruz. <clears throat> Çok pardon. Şimdi sevgili arkadaşlar, partnerinizle evet uzun zamandır demeyelim de şöyle iki haftadır ya da iki aydır görüşemediğiniz durumlarınız olabilir. Ya da çok ikileme düşürmüş şu anda bir hareket, kimseden kimseye hareket yok. Adım yok. Bu meselenin içerisinde bir gurur meselesi yaptığınızda gözüküyor. Onun düşünce ve duygularına baktığım zaman sizin için zaten şunu söyledi. Sizin ona karşı fedakar olduğunuzu, sizin onu çok sevdiğinizi, tekrar geri döndüğü zaman onu kabul edeceğinizi, onu da çok iyi biliyor sevgili arkadaşlar. Benim aradığım kadın böyle olmalı. Yani şu, dönüp dolaşıp kürkçü dükkanına geri gelmek isteyen, bu düşünce ve duygularda da olmaya çalışan bir partner var. Peki bu kişi genelde size karşı hep böyle soğuk, mesafeli, işte işimdeyim, gücümdeyim, İşte ben e, burnu bir Kaf Dağı'nda gezen, sevgisinde kesinlikle net bir şekilde sevgisini söylemeyen bir kişi. Donuk. Bu insanın olgun bir yapısı olabilir, iş alanında yükselmiş olabilir, patron olabilir, e, iş e, sorumlulukları çok fazla. Hep de size bu şekilde de gelmiş olabilir sevgili arkadaşlar. Sizin düşüncelerinize ve duygularınıza baktığım zaman bu ilişki için uzun zamandır emek verdiğinizi, sürekli bu ilişkiyle ilgili hep anılardasınız. Eskiden böyle davranırdı, eskiden şöyle davranırdı, eskiden böyle yapardı. Şimdi artık eskisi gibi değil. Atıyorum burada bir size daha öncesinde çok ilgili alakalıydı. Çiçek gönderirdi, hediye alırdı ama bunları yapmıyordu. Hani hep böyle eskileri düşündüğünüz bir durum içerisindesiniz. Ve diyor ki siz onu zaten sürekli hep affeden, iyileştiren, şifalandıran, onun hayatında olan bir kişiydiniz. Onun şekli, hayatındaki olma şekliniz buydu. Yani kişi zaten diyor ki sen benim hayatımda ol. Ben zaten sorumluluklarımın farkındayım. Hayatındaki sorumlulukların farkında yalnız size karşı mesafeli davranan, sürekli iş yoğunluğu içerisinde olan, siz de bunu anlamaya çalışan, ona sürekli şans vermeye çalışan bir kişiydiniz de. Sürekli şans vermişsiniz. Eğer bu ilişkide de daha öncesinde de bir ayrılık yaşanmış gibi geliyor sevgili arkadaşlar. Bu ilişki uzun vadeli bir ilişki olabilir. Ağır bir enerjisi var çünkü burada dostlarım. Şimdi bir barışma enerjisi daha öncesinde de yapmış. Yani bu kişinin meselesinde gitti tekrar gelir mi? Kafanızdaki eğer bir kuşkunuz varsa zaten sizin de bu umursamaz tavrınız, susan tavrınız da büyük ihtimalle bundan geliyor. O zaten geri döner. Ama böyle bir bakarsanız bakın burada bir barışma enerjisi var, yok değil.
Ama hayal dünyasında yaşıyor. Yani evet, e, ayakları çok yere basan, aşk konusunda yere basan birisi değil. Size ihtiyaç hissettiği anda geliyor, size ihtiyacı bittiği anda da gidebilir. Çünkü hayal dünyasında yaşıyor. Evet, adım atar, atmaz diye bir durum yok. Atacak. Ne dedi? Bakın, eyleminde ne var dedi. Eyleminde size karşı bir karar verecek. Net bir şekilde size geri gelecek. Bazen o da ikileme düşüyor. Zaten ikileme düştüğünde burada görmüştük. Net bir karar alıp size adım atacak. Bir barışma net bir şekilde görüyoruz burada sevgili arkadaşlar. Barışmak için adım atıyoruz. Ama şöyle ne zaman gelecek bu insan diye baktığımızda yengeç döneminde dedi. Bize yengeç dönemi Haziran aylarını alıyor arkadaşlar. Çünkü sizin bu dönem içerisinde bu insan acaba evli miydi? Bu insan acaba hayatında başka birisi mi vardı? Başkalarıyla mı beraber oldu? Yani sizin kalbinizi acıtan, belki bu dönem içerisinde Nisan aylarına dikkat edin. Nisan aylarında bu ilişkiyle ilgili bir şeyler duyabilirsiniz. Sizin kalbinizi, canınızı yakacak üçüncü bir kişiden bir haber alabilirsiniz. Zaten onun gelmesinin de süresi e, o yüzden belki de e, Haziran aylarını, Temmuz aylarını bu yüzden alıyor. Haziran yirmiden itibaren Temmuz yirmiye kadar sevgili arkadaşlar onun adım atıp tekrar yeniden gelmesi. Çünkü eğer ki siz bu kova döneminde gelmesini eğer burada bekliyorsanız ya da siz bir adım attıysanız şayet o adımınıza size cevap vermeyecektir. İşinde gücünde tamamen konfor alanını bırakan bir kişi ben burada göremedim. Size karşı tavrında şuna bakın. Senin yüzünden oldu, sen yaptın, sen ettin, sürekli sana karşı geçmişle seni sorgulayan bir kişi. Tabii ki sen yaptın. Neden biliyor musunuz? Çünkü burada e, siz sürekli fedakar, ilişkide sürekli kopma noktasına geldiği anda kurtaran kişiydiniz. E siz kurtaran kişi olduğunuz için bu biraz havalara girmiş sevgili arkadaşlar. Bu biraz havalara girmiş olarak gözüküyor. Peki sizin peki ne yapalım? Sizin, sizin bu durumunuza ne yapalım? Tekrar yeniden başlamak, yeniden bir araya gelmek, başlatmak. Yani sizin buradaki durumunuz da aslında yeni bir hayata da başlayabilirsiniz. Onunla da bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Yani bu sizin tamamen sizin kararınız olacak. Çünkü burada duyacağınız üçüncü bir kişinin ya da hayatında birini duymuş olabilir ya da duyacak olabilirsiniz. Böyle kalbinizi acıtan ya da başka bir konu da duyabilirsiniz. Yani sizi üzen bir konu duyacaksınız sevgili arkadaşlar. Bundan dolayı o seni umursamıyorum diyebilirsiniz. Yeni bir hayata geçiyorum. Evet, sizin burada ve ben şunu hissettim bu açılımda. Şu anda kişi size karşı mesafeli, uzak davranıyor. İşimdeyim, gücümdeyim, soğuk davrandı, mesafe koydu, kendini düşündü, bencil davrandı. Ama siz burada hep bu ilişkiyi yönetmek, yürütmek isteyen, yöneten o.
Yürütmek isteyen sizsiniz. Şans veren, sürekli bu şansı veren sizsiniz. Kalbiniz, canınız yanabilir. Buna dikkat edin. Bir şeyler. Çünkü ne dedik burada? Bu ilişkideki kişi evet barışmak için adım atabilir ama hayal dünyasında yaşıyor. Hayalperest. Şimdi siz istiyorsunuz gerçek bir ilişki. O da diyor ki hayır, ben gerçek ilişki taraftarı değilim. Evet, şah karakterinin neden geldiğini öğrendik sevgili arkadaşlar. Kısa süreli ilişkiler sever ya da yasak ilişkideki kişidir. Yani bu pembe destenin sahipleri. Burada da üçüncü bir kişiden dolayı kalbinizin, canınızın yandığını ya da yanacağı ile ilgili bir haber alabilirsiniz. Evet, burada bir iletişim olacak mı sevgili arkadaşlar? Evet, bir iletişim olacak. Bir haber gelecek bu kişiden size. Size gelecek haber, teklifler, işte tekrar yeniden barışalım teklifi olabilir, özür dilerim teklifi olabilir. Bununla ilgili bir gelişme yaşanacak. Ama dediğim gibi bu insan e, hayatınızda e, kaldığı ve buna, bu ilişkiye bu kadar çok şans verdiğiniz sürece üzülen de siz olursunuz. Bu insan bu ilişkiye şöyle sarılmıyor. Bu ilişkiye ne kadar diyeyim size şöyle tutuyor bu ilişkiyi. O yüzden dikkat edin sevgili arkadaşlar. Kaybetme korkusu yaşar. Neden yaşar biliyor musunuz? Çünkü burada siz artık onu umursamadığınızda, daha önceki yaptıklarınızı yapmadığınızda, sen de nereden geldin dediğinizde beyefendi diyecek ki ben kaybetme korkusu yaşıyorum. Hanımefendiye bakarsak eğer beni bir eril dinliyorsa hanımefendiyi siz artık bu saatten sonra eğer elini tuttunuz tuttunuz. Tutamadınız, hanımefendiyi kaybediyorsunuz sevgili arkadaşlar. Evet, gidelim bir bakalım. <clears throat> Beni dinleyen pembiş deste sahibi, sana gelen mesaj nedir? Gerçek sevgi beklentisiz olandır. Sevmek için sevilmek zorunda değilsin. Kişileri kucaklayamasan bile içindeki sevgiyi kucakla ve kendini onurlandır dedi. Evet, demek ki bu kişiye karşı öfke varsa eğer bu öfkeniz size karmanıza döner. Bunları da yapmamaya çalışın sevgili arkadaşlar. Sevin, herkesi sevin. Yani orada karşılıksız sevin dedi ya. Sana bu karşılıksız. Ben çok emek verdim, o bana vermedi. Ben çok uğraştım, o benim için hiç uğraşmadı demeyin. Veriyorsanız da diyor sevginizi bol bol verin. Allah görüyor zaten. Ne yaptığınızı da ne ettiğinizi de merak etmeyin. Evet, gidelim bir bakalım sevgili arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Gold desteğe geçiyoruz sevgili dostlar. Pardon. Evet, pembe deste sahipleri eğer özel açılım isterseniz de kişiye özel danışmanlık istediğinizde WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Kartlarımızı ayıralım. Abone olmayı unutmayın dostlarım. Abone olmadan beni dinlememezlik yapmayın. Desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Yani buradaysak bu amacımız nedir? Bizim destek görmek için. Sizlerin de desteğini bekliyorum. Evet. Beni sevenler zaten bırakmıyorlar beni. Sevmeyenler midir artık? Yoksa işine mi öyle geliyorlar? Abone olmuyorlar. Olmayın. Beni dışarıdan dinleyen çok kişi var. Ama abone olursanız daha da memnun olurum.
Peki Gold deste sahiplerinin enerjisini bir okuyalım bakalım. Oh. Sünit geldi arkadaşlar. Bunun enerjisini okuyoruz. Buradaki sünit bize neden, neden bahseder? Sadık bir kişiden bahseder. Ama ilişkilerde genelde gitgeller yaşatır. Bir gün var, üç gün yok. Ya da bu adam neden beni aramıyor? Bu adam neden benimle ilgilenmiyor? Yoksa ben onun hayatında özel değil miyim? Yoksa hayatında başka kişiler mi var? Sizi bu kuruntulara düşüren bir yapısı vardır. Ama aslında sadık olduğunu yanına gittiğiniz zaman anlarsınız. Sahiplenir çünkü ilişkiye. Sahiplenen bir yapısı vardır. E, terstir ama genelde tartıştıktan sonra hep kadından bekler. O benim için mücadele etsin, o bana adım atsın, o benim gönlümü alsın, ben zaten buradayım diyen bir enerjisi var onun da. Evet, bakalım dişil enerji ne diyor? Bakalım dişil enerji. Oo, burada da mide karakteriyle geldi. Burada acaba eşler mi var diye düşünüyorum. Bunlar biraz daha olgun kişilerden bahsediyor sevgili arkadaşlar. Burada eşler olabilir. Çünkü burada kıskanç bir yapı gösteren bir kadından bahsediyor. Bir eşten bahsediyor. Belki siz daha öncesinde ayrılmış, boşanmış bir kişi de olabilirsiniz. O da aynı şekilde ayrılmış, boşanmış olabilir sevgili arkadaşlar. Evet, gidelim. Soruyoruz eril enerjiye. Konuşsun bakalım bizimle önce. Aa, suskunluk. Peki. Burada ne dedi? Bu, bu sefer erillere bir haller oldu. <laughs> Sen benim ruh eşimsin, varlığın beni değiştiriyor. Senin yanında kendimi çok kendim gibi hissediyorum. Sizin için de şunu söyledi. Senin hazır olmanı sessizce bekliyorum. Demek ki burada daha henüz kendini toparlayamamış, kanıtlayamamış bir eril görüyoruz. Dişil enerji bu konuyla ilgili şikayetçi gözüküyor. Peki göreceğiz bakalım. Zaten sessiz ve suskun bir şekilde sustuğunu zaten bize söyledi. Burada evet kıskanç, e, aslında bilir, her şeyi bilir, farkındadır, her şeyin de farkındadır aslında. Ben oturur beklerim. Burada oturma enerjisi var. Ama siz böyle oturuyorsunuz ama burada da Sunit de diyor ki sen bir adım atmazsan ben sana nasıl geleceğim? Çünkü burada biraz daha böyle maço karakterli bir erkek var. Maço karakterli erkek sana aşığım, seni seviyorum, senden özür dilerim demez. Duygusal erkekler bunları söyler. Burada ben pek duygusallık göremedim. Bu duygusallığı yaşayan belki daha çok sizin içinizde. <coughs> Çok pardon. Evet, Gold deste sahipleri. Hadi gidelim bir bakalım. Sizler için ne diyor? Destemizden alalım mesajlarımızı. Gold desteği seçen arkadaşlar. Şöyle kartları bir yaymak istedim. Bir yayalım bakalım sevgili arkadaşlar. Bize ne diyor?
Evet. Şu alttaki kartımızın enerjisini hiç de değiştirmeden. Ay. Şöyle burada ne var bir bakalım. <clears throat> Burada bir ayrılık gözyaşı. Kalp acısı varmış zaten sevgili arkadaşlar. Mutlu olmak isteyen, ilişkilerde ciddiyet bekleyen, sorumluluk isteyen, burada anne enerjisi olabilir, annelik istiyor olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Buradaki sizin ayrılma kararını siz almış olabilirsiniz sevgili dostlarım. Çünkü burada beklediğiniz, istediğiniz ilgiyi göremediğinizden kaynaklanan bir durum. Ya da burada bir, bir olay öğrenilmiş, yaşadığınız bir kavga, bir gürültü, bir tartışmadan kaynaklı sizden çıkan bir kaynaklanan değil. Öbür taraftan size mesafeli, böyle tedirgin davranmış, korktuğu için bazı noktalarda korktuğundan dolayı sizin burada bir patlama yaşadığınız gözüküyor. Çünkü bu ilişkinin ilerisini göremiyorum dedi. Sorumluluk almak istemiyorum. Sorumlulukların arkasında durabilen, yorgunum diyor. Bakın benim bir sürü sorumluluğum var. Ben bu ilişkide geleceği göremiyorum dedi. Sana da haksızlık yaptım. Evet, bunun farkındayım ama böyle sanki her an gidecek, her an kaçacak gibi. Sizin istediğiniz bakın burada mutluluk, sevinç, huzur, aile olmak. Burada da çok fazlasıyla kupa kraliçesi çıkıyor arkadaşlar. Sizin bu ilişkiye zaten başlamadan öncesinde ya da başladığınızda zaten nasıl ilerleyeceğini siz biliyordunuz. Fazla fedakarlık göstermiş olabilirsiniz bu ilişki için. Ama buradaki yaşadığınız felaket e, sizi üzen nokta belki de aileniz olarak yuvaydı bu sizin için ya da yuva niyetindeydiniz. Burada hep onda bir aile görmek, ailenizi devam ettirmek, yuvanızı devam ettirmek ya da yuva kurmakla alakalı bir olayınız varmış. Ama bu beyefendi kimse, bu sizi üzen kimse, önümü göremiyorum, ben bu ilişkide sorumluluk alamıyorum dedi. Peki yeniden başlasa, yeniden bir fırsat. Bakın arkadaşlar zaten bu ilişki değnekler kimde geldi? Direkt eril enerjide geldi. Oradan size gelecek bir fırsat var. Çünkü bu insan tekrar gidip gidip gelmeler olabilir. Tekrar gidip geliyordu, tekrar yeniden barışalım diyebilir. Hani bunlar mı yaşandı ilişkinizde daha öncesinde? Hani gidiyor, aradan biraz mesafe koyuyor, tekrar baştan tekrar geliyor. Hep bir yeni başlangıç var bu ilişkinin durumunda.
Eyleme geçecek mi dediğimizde şöyle baktığımızda bu kişinin de e, şu an için durduğunu söylüyoruz arkadaşlar. Yakın bir tarihte ben beyefendinin çok da böyle harekete geçip senden özür dilerim ya da barışalım enerjisini görmedim. Size de şunu söyleyeceğim sevgili dostlar. Burada sizin yapmanız gereken oraya sakın sakın ha sizde bir e, öfke gözüküyor. Bu öfkeden kaynaklı o tarafa aramak, sormak, ben bunları hak etmedim demek, hesap sormak gibi bir durumunuz söz konusu olabilir. Bunlara bir dikkat edin. Çünkü sizin istediğiniz tekrar yeniden bir karar alsın. O kararın arkasında dursun. Zaten burada da gördüğünüz gibi bekleyen enerjidesiniz ve kalbinizin kırıldığını görüyoruz. Bu yüzden susmuşsunuz zaten. Üçüncü bir kişiden kaynaklanan bir durum olabilir. Siz kendi hikayenize göre alın. Siz bir karar alacaksınız sevgili arkadaşlar. Eyleme geçebilirsiniz. Dikkat edin. Bu tarafa eyleme geçtiğinizde bu kişiden hayır cevabını alırsınız. Ama ki siz ne zaman bu ilişkiye tavrı nasıl diye sorduğumuzda sizi seven, size değer veren, siz zaten şöyle hep onun elinin altındaydınız. Bakın ben bunu böyle yoruyorum hep. Sen benim elimdesin. Sen bir yere gidemezsin. Sen benimsin diyen bir kişi var burada. Yani zaten size bunu yapıyor. Yani siz burada onunla gelecek mi düşündünüz? Evliliğinizi kurtarmak mı istediniz? Bu birlikteliği yuva olarak mı istediniz? Bunların sizin isteklerinizi bildiği için bu kişi bu yüzden bu kadar rahat davranmış. Ve sizin kendinize olan güveniniz, işte ben artık o size gelsin, bakın şöyle bir durumunuz da var. O bana gelsin, ben artık onu istemeyeceğim. Ben artık onu istemeyeceğim dediğiniz ve burada da mecburi bir ayrılık ve bir uzaklaşma söz konusu oluyor dedi. Yani siz burada şunu, şu hissettiğim enerji şu. Bu insan sizi işte evleneceğiz vaadiyle kandırmış olabilir ya da evlenici, evliyim ama bekle boşanacağım diyerek kandırmış olabilir. Ya da işte e, evliyim ama yapacak bir şey yok, ben işte ne olacağımız belli değil. Çünkü şuraya göre konuşuyorum arkadaşlar. Durumumuz belli değil diyebilirsiniz ama siz biraz fazla umutlanmışsınız bu ilişkide. Uzun vadeli bir ilişkiye benziyor. Burada bir çocuklarla alakalı bir konu da olabilir. Ha, hikayenize göre alın. Ama yengeç dönemine kadar bu aynı iki öbür destede de aynı şeyi verdi arkadaşlar. Yengeç dönemine kadar Haziran, özellikle Haziran'ın başında bu durumlar sizin şu anki durumlarınız değişecek. Şu an için diyor ki size, evet sana adım attığımda sen bendesin dediğinde dişil enerji diyor ki hayır sen bende değilsin. Artık ben istemiyorum. Bu ilişkiyi devam ettirmek de bitirmek de sizin elinizde. Beni dinleyenler, Gold liste deste sahipleri tamamen sizin elinizde. Bu büyücü kartı herkese çıkmaz. Yaptırım gücü yüksek, kendisini ispatlayan, kendine değer veren, kendisi artık bu ne, ne yapması, bu ilişkide ne yapması gerektiğini bilen kişilere çıkar.
Kendini ne yaptığını bilen erdemli insanlara çıkar ve siz o size tekrar hadi barışalım deyip sizi tekrar, çünkü yeniden başlama enerjisi var demiştik ya arkadaşlar. Yeniden başlayalım, tekrar yeniden kuralım bu ilişkiyi. Değnekler, bakın hep onda eylemler çıktı. Sizde de artık diyor ki sizde de hep böyle şeyler, majör kartlar çıkmış. Majör kart artık sizin bir karar aşamasında olduğunuzu, bu ilişkiyi ya tamam ya da devam konusuna geldiğinizi, yeterince fazlasıyla fedakar davrandığınızı, artık bunu yapmayacağınızı gösteriyor. Ve kişi geldiğinde bakın size kupalarını sundu. Sonra da kupayı, bu kupayı, bakın bu kupayı, burada bir boşluk var, görüyor musunuz? O kupasını aldı gidiyor. Gitti. Çünkü siz artık bu ilişki için şans vermeyeceğinizi, bu ilişki sizin sahi, yani siz burada bu kadar zamandır yaşadığım şu depresyon, şu yaşadığım artık utanç mıdır, sıkıntı mıdır, kavga mıdır, gürültü müdür, ne öğrendiyseniz, bu sizi üzen konu her neyse, bir şeyler araya girmiş. Araya girdikten sonra sizin artık buna bir karar alıp bu kararınızda kendi yolunuza gittiğinizi ve bu size döndüğü zaman siz onu artık göndereceksiniz hayatınızdan. Böyle bir niyette de olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Durum, vaziyet bunu gösteriyor. Peki. Gidelim bakalım. Sen benim ruh eşimsin. Varlığın beni değiştiriyor dedi. Tabii ruh eşin olur tabii ki de. Kıymetini geç anlamışsın canımın içi. Tembellik ve üşengeçlik dedi. İşleri ne kadar sorumlu biçimde ele aldığına dikkat et. Gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmaz. Üşengeçliğini bırak ve harekete geç dedi sana. Yani burada zaten harekete, bu beyefendi harekete geçmiyor. Sen de burada bir an önce harekete geç. Bitirilmesi gerekiyorsa bitir. Devam edilmesi gerekiyorsa devam ettir. Bu soruydu, tamamen işaretli sana geldi sevgili arkadaşlar. Bu ilişkiyi yürütmek senin elinde. Tamamen sana bakıyor. Eğer sen bu ilişki için mücadele etmediğinde, gerçekten şurada yaşadığın olay seninle ilgiliyse, böyle bir olayın içerisindeysen, aldatılma olabilir, büyük bir tartışma, bir hakaret, iftira, e, ya nedir artık? Yani siz kendi hayatınızla ilgili burayı alın. Eğer böyle bir olay bu kadar çok emek verip de bu kadar büyük bir olayı yaşattıysa size, sizin bu ilişkideki yapmanız gereken şey beklemek değil, sonlandırmak. Eğer böyle bir şey ben yaşamadım, süreci görmek istiyorum diyorsanız da artık o zaman sen ara ya da gerekiyorsa sen özür dile. Bunun için de başka bir şey söyleyemeyeceğim. Sevgili dostlarım, sizleri seviyorum. Kendinize kocaman kocaman iyi bakın. Ee, tekrar diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı da unutmayın. Özel açılımlar için de WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz sevgili dostlar. Öpüyorum. Hoşça kalın. Bay bay.